İnsanın içsel manzarasını kavramaya dair ilk soru, belki de ben kimim değil, benimle birlikte var olan gölgeler kimdir olmalıdır. Carl Jung, bu sorunun yankılarını duyan ve cevabını arayan bir zihnin adı olarak tarihe geçmiştir. Freud'un izinden yürüyerek başladığı yolculuğu, onu Freud'un gölgesinden çıkararak kendi varoluşunu inşa etmeye sevk etmiş, psikanalizin ötesine taşan bir içsel keşif haritası sunmuştur. Onun analitik psikoloji adını verdiği yaklaşımı, yalnızca bireysel ruhun labirentlerini değil, aynı zamanda insanlık tarihinin ortak bilinçaltı imgelerini de aydınlatmaya çalışan bir çabanın izlerini taşır. Nietzsche'nin kendi yıldızını yaratmak zorundasın sözü, Jung'un yaşam serüveniyle kavramsal bir bağ kurar. Jung kendi yıldızını yaratmakla kalmamış, aynı zamanda başkalarına da kendi yıldızlarını bulmaları için pusula olmuştur. Onun düşünceleri, yalnızca psikolojinin sınırlarına değil, felsefenin, mitolojinin ve sanatın kılcallarına kadar sızan bir nehrin coşkusunu taşır. Belki de bu yüzden, Jung'un sözlerini dinlerken sadece bir psikiyatristin değil, bir arkeolog gibi derinlere inen bir düşünürün nefesini duyarız. Bu yolculukta, Jung'un en ilham verici beş sözü, sadece zihinsel bir alıntı değil, aynı zamanda ruhu çınlatan bir yankı gibi iç dünyamızda karşılık bulur. Şimdi, bu beş sözün ilkiyle, Jung'un zihin labirentlerine doğru ilk adımımızı atalım. Kim dışarı bakarsa, hayal görür. Kim içeri bakarsa, uyanır. Bu söz, ilk bakışta bir davet gibi görünse de, aslında varoluşun temel çelişkisine dokunan bir çağrıdır. Dış dünya, Nietzsche'nin görünüşlerin tiyatrosu dediği aldatıcı oyun, bizi türlü imgelerle sarar. Kendimizi başkalarının bakışlarında, toplumun yankılarında bulmaya çalışırız. Oysa Jung'un bu ifadesi, dışarıya bakmanın yalnızca bir hayal görme pratiği olduğunu, gerçek uyanışın ise içsel dünyada başladığını ilan eder. Bu noktada bir çapraz sorgulama kaçınılmazdır. İçeri bakmak nasıl bir uyanıştır? Ve neden bu uyanış, hayal görmekten daha gerçek kabul edilir? Şöyle diyebiliriz. İçeri bakmak, kendi gölgemizle yüzleşmeyi, kendi karmaşık katmanlarımızın kapılarını aralamayı gerektirir. Burada, yalnızca bilinç dışının derinliklerine değil, aynı zamanda kendi korkularımıza, özlemlerimize ve bastırdığımız arzulara da tanıklık ederiz. Bu tanıklık, rahatsız edici olduğu kadar, dönüştürücü de olabilir. Jung'un içeri bakmak dediği şey, aslında insanın kendi benliğinin haritasını çıkarmasıdır. Platon'un kendini bil çağrısında olduğu gibi, insanın en hakiki yolculuğu, içsel labirentlerinde kaybolmaya cesaret etmesiyle başlar. Bu labirent, zaman zaman korkutucu ve ıssız görünse de, asıl uyanışı mümkün kılan da buradaki karşılaşmalardır. Başka bir deyişle, uyanış, sadece var olanın farkına varmak değil, varlığın çelişkileriyle, eksikleriyle ve karanlık köşeleriyle yüzleşmeyi de içerir.
Ve tam da bu yüzden, Jung'un ilk sözü, modern insanın kaçınılmaz olarak unuttuğu bir hakikati hatırlatır. Dışarıdaki dünyada kaybolmuş gözlerin, iç dünyaya döndüğünde yeniden bulabileceği bir öz vardır. Şimdi, bu sözün yankılarını, rahatsızlıklarımızı anlamaya davet eden ikinci söze taşımak istiyorum seni. Bizi rahatsız eden her şey, kendimizi anlamamız için bir fırsattır. İnsanın varoluş serüveninde en fazla kaçınmak istediği şeylerden biri, kendi rahatsızlıklarının iç yüzüyle karşılaşmaktır. Oysa Jung'un bu sözü, rahatsızlıklarımızı bastırmak yerine onlara birer kapı olarak bakmamızı salık verir. Rahatsızlık, çoğu zaman gölgelerimizin dile geldiği andır. Öznel huzursuzluğumuzun, içimizdeki bastırılmış gerçekleri işaret etmesidir. Bu noktada Spinoza'yı anımsamamak güçtür. Spinoza, tutkuların bizi sürüklediğini söylerken, Jung bu tutkuların ve rahatsızlıkların bizi sürüklemekle kalmayıp aydınlatabileceğini de ekler gibidir. Belki de rahatsızlık, sadece katlanılması gereken bir acı değil, bir içgörü eşiğidir. Çünkü insan, genellikle en fazla rahatsız olduğu yerde kendi saklı kimliğini bulur. Ama şu soruyu sormadan edemeyiz. Neden bu rahatsızlıklar bize böylesine dayanılmaz gelir? Cevap, rahatsızlıkların çoğunlukla gölge dediğimiz bilinç dışı parçalarımızla ilgili olmasıdır. Jung'un gölge kavramı, her insanın içinde bastırdığı, görmek istemediği ya da toplumsal normlarla bağdaşmadığı için gizlediği yanları temsil eder. Bu yanlar, bazen öfke, bazen kıskançlık, bazen de kontrolsüz arzular biçiminde ortaya çıkar. Ve biz bunları inkar ettikçe, kendi bütünlüğümüzden koparız. Jung'un sözü, rahatsızlığın özünü anlamaya bir davet olduğu kadar, onu dönüştürmenin de yolunu gösterir. Rahatsız olduğun şeyle yüzleş, çünkü o sana kendi haritanın eksik parçasını sunar. Bu bakış açısı, içsel dünyamıza bir çeşit şeffaflık kazandırır. Rahatsızlıklarımızı düşman değil, öğretmen olarak görmeye başlarız. Böylece, bilinçli ve bilinç dışı arasındaki gerilimi bir diyaloga dönüştürürüz. Ve tam da burada, Jung'un üçüncü sözüyle, başkalarının algılarına esir düşmemek üzerine bir düşünce köprüsü kurmak isterim. Senin vizyonun, başkalarının anlayışına uymak zorunda değildir. Bu söz, modern insanın en kırılgan yanına dokunan bir özgürlük bildirisi gibidir. Çünkü çoğumuz, başkalarının onayına, onların sessiz ya da sesli onaylamalarına muhtaç olduğumuzu hissederek yaşarız. Jung'un ifadesi ise bu toplumsal koşullanmanın zincirlerini kırmaya çağırır. Senin vizyonun, kendi içsel gerçeğinin bir izdüşümüdür. Başkalarının dar bakış açılarına sıkışmak zorunda değildir. Bu noktada Kierkegaard'ın birey, kalabalığın içindeyken kendisini kaybeder uyarısı, Jung'un sözüyle derin bir rezonans kurar.
Zira vizyon, kalabalığın değil, bireyin hakikatidir. Başkalarının anlayamadığı, belki de anlamak istemediği o içsel imge, yalnızca sana aittir. Senin hayalin, senin kederin, senin neşen. Bunlar biricik bir dokuyu örer ve bu doku, yalnızca seninle tamamlanır. Ama hemen akla şu soru gelir. Bu kadar bireysel bir vizyon, nasıl olur da toplumsal bir varlık olan insanın hayatında anlamlı bir yer bulur? İşte burada, Jung'un kolektif bilinç dışı kavramı devreye girer. Çünkü bireysel vizyon, aslında ortak arketiplerin içsel yankılarıyla da beslenir. Senin düşlerin, evet, sana özeldir. Ama insanlık tarihinin derin mitlerinden de parçalar taşır. Dolayısıyla vizyon, hem kişisel hem de evrensel bir köprüdür. Onu, başkalarının onay kalıplarına sığdırmaya çalışmak, bu köprünün zenginliğini heba etmektir. Bu bağlamda, Jung'un sözü, kişisel vizyonunu anlamak ve sahiplenmek için bir uyarı niteliği taşır. Senin vizyonun, belki de başkalarının gözünde naif ya da uçuk görünebilir. Ama onun hakikati, senin içsel bütünlüğünle ölçülür. Jung'un çağrısı, işte tam da burada duygusal ve düşünsel bir denge kurar. Ne başkalarına körü körüne bağlan, ne de kendi yolculuğunu inkar et. Ve bu içsel yolculukta, kaderin gölgeleriyle karşılaşmak da kaçınılmazdır. Şimdi, Jung'un dördüncü sözüyle, bilinç dışının ve kaderin iç içe geçen haritasına doğru ilerleyelim. Bilincinize getirmediğiniz her şey, kaderiniz olarak karşınıza çıkar. Bu söz, Jung'un psikolojik felsefesinin belki de en çarpıcı özeti gibidir. Çünkü insan, bilincinin sınırlarını ne kadar genişletebilirse, hayatını da o kadar dönüştürebilir. Aksi halde, bilinç dışında saklı kalan her motif, her bastırılmış duygu, bir şekilde kaderin sahnesinde rol almak için sırasını bekler. Başka bir ifadeyle, kendi iç dünyamızın karanlık köşeleriyle yüzleşmediğimizde, bu gölgeler hayatımızın senaryosunu yazmaya devam eder. Burada, Antik Yunan'da Delphi Tapınağı'ndaki kendini bil öğüdüyle Jung'un sözü arasındaki köprü apaçık ortaya çıkar. Kendini bilmek, yalnızca iç gözlem değil, aynı zamanda kaderin tuzaklarını da görmeye başlamaktır. Çünkü bilinç dışının farkında olmak, bizi pasif bir kader mahkumu olmaktan çıkarır. Kendi yolculuğunun bilinçli yolcusu haline getirir. Jung'un bu sözü, kadim stoacıların dışarıdan gelen hiçbir şey, seni sende olmayan bir şeye dönüştüremez anlayışını da hatırlatır. Kader dediğimiz şey, çoğu zaman kendi bilincimizin gölgelerinden dokunan bir örüntüdür. Onları görmezden gelmek, onların zincirlerine teslim olmak demektir. Oysa Jung, kaderi değiştirmek değil, onu anlamak ve dönüştürmek gerektiğini savunur. Çünkü her gölge, aynı zamanda bir potansiyel taşır. İçine bakılmadığı sürece, bu potansiyel bir tehdit gibi yaşanır.
Ama yüzleşildiğinde bir büyüme ve olgunlaşma alanı olur. Buradan, Jung'un sözlerinin derin bir yalnızlık temasıyla nasıl buluştuğunu görebiliriz. Çünkü kendimizle ve kendi gölgemizle yüzleşmek, çoğu zaman yalnız yürünecek bir yolculuktur. Jung'un beşinci ve son sözü, işte tam da bu yalnızlık kavramını yeni bir anlam katmanıyla ele alır. Yalnızlık, etrafınızda kimse olmadığında değil, önemli şeyleri paylaşacak kimse olmadığında başlar. Bu söz, modern çağın kalabalıkları içinde kaybolan ruhlara dokunan bir yankıdır. Çünkü yalnızlık, fiziksel bir boşluk değil, derin bir anlam paylaşımının yoksunluğudur. İnsan, yüzlerce sesin ortasında bile kendi hakikatini dile getiremiyorsa, orada yalnızlık başlar. Jung'un bakış açısı, yalnızlığı bir trajedi gibi görmekten ziyade, bir öz farkındalık vesilesi olarak kavrar. Kimi zaman bu yalnızlık, kişinin en özgün fikirlerinin kristalleşmesine de zemin hazırlar. Burada, Rilke'nin bir dost, senin içinde yankılanan sorulara cevap verecek değil, sorularını duyabilecek biridir sözüyle Jung'un anlayışı arasında güçlü bir bağ kurulur. Yalnızlık, aslında insanın kendi iç yankılarını paylaşabileceği bir eş duyuşu aramasıdır. Jung'un ifadesi, yalnızlığın kader olmadığını, anlam yüklü paylaşımların ve içsel bağların yokluğundan doğduğunu vurgular. Bu perspektif, duygusal ve düşünsel dengemizi yeniden inşa etmeye çağırır. Kendimizi anlamaya çalışırken, bu içsel yolculuğun yalnızlığını da sahiplenmek. Ama aynı zamanda kendi içsel yankımızı duyabilecek bir ruhu bulmanın, insanı insan yapan en kıymetli armağan olduğunu unutmamak. Böylece Jung'un beşinci sözü, yalnızlığı bir tür içsel yankı suskunluğuna dönüştürmekten kurtarır ve onun derinliğini anlamlı bir arayışa dönüştürür. Carl Jung'un bu beş sözü, aslında birbirine eklemlenen bir içsel haritanın beş durağı gibi görünür. İlk söz, dış dünyadan iç dünyaya doğru yapılan yolculuğu. İkinci söz, rahatsızlıklarımızı bir büyüme alanı olarak görmeyi. Üçüncü söz, başkalarının beklentilerinden bağımsız kendi vizyonumuzu sahiplenmeyi. Dördüncü söz, bilinç dışının kaderle kurduğu tuhaf ittifakı. Ve beşinci söz ise yalnızlığın anlam paylaşımına duyulan özlemle nasıl dönüştüğünü gösterir. Bu beş durak, Jung'un düşüncesinde tek bir şeye işaret eder. İnsanın kendi iç yolculuğuna duyduğu saygı. Belki de bu yolculuk, en zor ve en çok cesaret isteyen yolculuktur. Fakat Jung'un öğretileri, bu cesaretin sonunda, insanın kendi özünü daha derin bir bütünlükle kucaklayabileceğini vaat eder. İşte bu yüzden, bu beş söz yalnızca teorik bir alıntı değil, aynı zamanda bir yaşam çağrısıdır. Hayatın karmaşık katmanlarında ilerlerken, her bir söz, hem zihinsel bir pusula, hem de duygusal bir dayanak olabilir. Ve belki de en önemlisi, bu sözler bizi sürekli hatırlatır.
En derin dönüşüm, yalnızca dışarıya değil, içeriye bakmayı seçtiğimizde başlar. Sevgili dostum, eğer bu yolculuğun derinliklerinde senin de yankılarını bulduysan ve Jung'un sözlerinden ilham aldıysan, seni kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Böylece, insan ruhunun katmanlarında yeni keşifler yapmak ve birlikte düşünsel yolculuklara çıkmak için her yeni videoda buluşabiliriz. Kendine çok iyi bak.